Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Ee, bugün videoyla çekeceğim. Ee, tabii e, yanımda Ali yok. Ee, bir işi çıktı gitti. Ee, ben de aceleyle çekiyorum bu videoyu. Denize gideceğiz çünkü. Ee, şalgam suyu içeceğim e, bu düellomda. İki tane vardı. Ee, Ali ile içecektik. O da gittiği için e, içemedi, üzüldüm tabii. İkisini de ben içeceğim şimdi. Az koymuştuk e, kusarsak. İk, ikisini içeceğim, nasıl içeceğim bilmiyorum. Allah, içiyorum. Güzel tadı. Ah, serinletici. Güzel. Acı. Dehşet bir şey. Ekşi. Evet arkadaşlar, benim kanalıma abone olmayı unutmayınız. İzlemeyi unutmayınız. Benim Facebook adresimi alttaki link, e, linkte bulabilirsiniz. Çok çok güzel tadı arkadaşlar ya. Evinizde varsa buzluğa atın on dakika. Bir alın, buz gibi bir için arkadaşlar. Apacı olacak ama evinizde yoksa aldırttırın. Öyle. Çok, çok güzel tadı. Çok serinletici. Dehşet bir şey ya. Ee, kusarım diye bekliyordum. Kusmadım. Ee, bu düellom güzel oldu. Kendi kendime düello yaptığım için. Evet arkadaşlar, bu videonun son, sonuna geldik. Furkan Kucukekinci'ye abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz herkese. Herkese görüşürüz. Görüşürüz lan herkese.